Değerli İstanbul Kuyumcu Esnafları Odası üyesi ve arkadaşlarım. Bundan bir hafta evvel İstanbul Kuyumcusu'nun seçimi vardı. İstanbul esnafının teveccühü ile sağ olsunlar birlik grubu kazanmış oldu. Bizleri destekleyen, sadekarından mığlayıcısına, cilacısından kalıpçısına, atölyecisinden parakendesine, kuyumcu kentinden Vizyon Parkı'na, kapalı çarşısından semtteki bütün kuyumculara, tüm esnaf arkadaşlarımıza ve bizimle beraber birlik grubu altında çalışan tüm arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hep birlikte kendileri beraber oldular ve birlik grubunu desteklediler ve İstanbul Kuyumcu Odası'na layık bir oyla inşallah 4 yıllık daha vazifemize devam edeceğiz. Bir olacağız, beraber olacağız, birlikte olacağız. İşbirliği, oy birliği, güç birliğiyle hep birlikte güçlü Türkiye'ye devam edeceğiz diye sloganımız vardı. Biz İstanbul Kuyumcu Odası esnafı olarak Türkiye kazandı diyoruz. İstanbul kazandı, kuyumculuk sektörü kazandı. İnşallah bu 4 yıl daha vazifemize devam edeceğiz. Hem altın esaslı muhasebe, kredi kartları pozisyonu, yazar kasa problemlerini tek tek birebir görüşmeye başladık. İnşallah en kısa zamanda da yavaş yavaş açıklamalarını yapacağız. Hep birlikte güzel İstanbul Kuyumcu Esnafı Odası'nı daha ileriki, daha yukarıya ve başarıya devam ettireceğiz. Hep beraber hepimize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii ki İstanbul esnafı bize teveccüh gösterdi. Oy birliğiyle kazandık. Fazlasıyla 333 oy farkla kazandık. Esnafımız bizden beklentileri var. Biz inşallah bu bize vermiş oldukları güven oy tazelemesiyle en kısa zamanda eksik olan şeyleri yapmaya başlayacağız. Bu sorumlulukları üzerimize aldık. Bu sorumluluklarını biliyoruz. İstanbul Kuyumcusu Odası olarak, yönetim kurulu olarak tüm arkadaşlarımız, komisyonlarımız aynı şekilde şu anda çalışmalara başladılar. En kısa zamanda meyvelerini vermeye başlayacaklar. Bizleri destekleyen, bizlerle beraber olan, yağmurda, çamurda gelip oyunu kullanan veya kullanmayan, gönülden destekleyen hep bütün esnaf arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İstanbul Kuyumcu Esnafına hayırlı olmasını diliyorum. Ve Türkiye'ye, İstanbul'a inşallah bir 4 yıl daha esnafımızın bize vermiş olduğu bu oy tazelemesiyle sektörümüzü alıp ileriye doğru götürmeye devam edeceğiz. Sektörümüzün aynı zamanda biliyorsunuz Haber Gold program ve medya grubu var. Bu aynı zamanda sektörle ilgili tüm haberleri hepsini yayınlıyor. İnşallah oradan da takip edebilirsiniz. Bütün yaptığımız hizmetleri, yaptığımız yenilikleri basından Haber Gold Ajansı ile de tekrardan takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.